Dünyada olmayan birçok şey esasında bütün antik kentlerimizde dünyada olmayan pek çok şey var ama evet. Burada çok özel ince yapılı mermercilik açısından ve taş ustalığı açısından dünyada örneği olmayan bazı işler var. Kibyra antik kentimizdeyiz. O suyumuz akıyor hocam burada da.
Aa, bu orijinal kaynağından su akıyor bir de.
Öyle mi? Oo.
Yani iki bin yıl önceki su bu. Aynı su.
Ben kesinlikle e, çok farklı bir demir teknolojisi veyahut da sert malzeme teknolojisi diyeyim. Çünkü demirle de sınırlı olduğunu düşünmüyorum hocam ben.
Tabii tabii.
Yani belki çok uçuyorum şimdi ama adam belki bunu camdan da yapabilir yani.
Ya içindeki alaşım tabii.
Karbon
Camdan da yapabilir yani. Özel bir şeyden de yapabilir. Bilmiyorum ama yani şey yapacağım. İkincisi de hocam kesinlikle bazı yerlerde özellikle bu o Bizanslılarda esasında buralarda değil. Bizanslılarda bu daha çok böyle özel bir e, tuz karışımıyla bazı yerleri yumuşatıp çok hızlı şekilde işlediklerini düşünüyorum.